I over here.
Herkese selam reisler. G T A Vice City'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Motor lazım bana.
Me, it could be beautiful, man.
Bu bölümde ben motorla gitmek istiyorum. Var mı motorumuz? Sanchez olur. N R G beş yüz olur.
Stop pretending. You want me.
Var mı bunlar? Yok. O zaman ben de şuradaki otelin bize sağladığı diğer bir araca bineyim. Ya da şu geleni çalayım ya. Aa, kaçtı gitti. Neden ya? Dur kanka. Dur kanka dur. Onu değil. Alarmı öttürmeyelim boşa. Bunu alalım.
Get lost, ugly.
Gideceğimiz yer Malibu Kulübü. Burada bir yerlerde Malibu Kulübü. Alabiliyor muyuz? Buna bakacağım. Eğer alamıyorsak devam edeceğim. Buradan geçeceğim. Diğer şehre gideceğim. Orada bir şey alabiliyor muyum? Ona bakacağım. Eğer alamıyorsak telefon kulübesine mecburen gitmek zorunda kalacağız. Bilginiz olsun. Oraya giderken de Malibu Kulübü'ne de görevlere giderken de birkaç konu var. Onlardan konuşacağım. İlk önemlisi de e, canlı yayınlar hakkında. Birkaç gündür canlı yayın açmıyorum. Şu anda oynayacağımız çok da oyun yok aslında. Bir Just Cause iki oynayabiliriz. Onu canlı yayında bitirebiliriz. Ben canlı yayınlarda hikayeli oyunlara başlamak istiyorum artık. Yani bu futbol oyunlarını oynasak da çok beceremediğim için bu konuları, yani taktik vesaire çok yapamadığımız için, başarıya hemen ulaştıramadığımız için ve devamının da çok uzun bir süre sonra gelmesi Football Manager gibi oyunlara canlı açmamı engelliyor. Bunun bilgisini vereyim burada. Bunu alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Paramız yok. Biriktiririz. Gideceğimiz yer zaten belliydi. Nereye gidiyoruz? Buraya bakacağız. Bu şehrin diğer kısmına bakacağız. Buradan alabileceğimiz bir yer var mı? Bunu bir kontrol edeceğiz. Oraya gidelim hemen. Umarım vardır. Ben bu bölümde bir yerlerden başlamak istiyorum. Yan görev de olabilir. Benim için bir sıkıntı yok. Oyunda ne varsa ben aslında yapma taraftarıyım. Yapalım. Ben de ilk defa yapacağım bunları. Biliyorum yenilenmiş Vice City, G T A, San Andreas ve üç çıktı. Bunları şu anda ben oynayamıyorum. Ben de olsa bile yine oynayamayacaktım. Çünkü benim sistemim e, kaldırmayacaktı. Alsam bile benim bilgisayarımın sistemi bunu kaldırmıyor reisler. Bunun bilgisini G T A Vice City videomda bir kez daha söylemiş olayım. Kaldırsaydı belki oynardık ama maalesef. Yanlış yerlerden gittik ama neyse, buradan da gidebiliriz ya. Buradan da bizi bir yere götürüyorsa deneyelim yolu. Nereye götürecek bir bakalım.
Oraya gidiyor da. Oraya nereden çıkacağız? Yine bir direkt gitti bizle beraber. Allah Allah ya. Yanlış yerlere girdik galiba yine. Neyse. Yol bulmaya çalışırken bahsetmeye devam edeyim. Zaten bu bölümde tek bir görev alacağım. Biraz da sohbet etmiş oluruz. Eğer sohbeti seviyorsanız. Gayrimenkul almayacağım. Bana mülk lazım. Görev yapabileceğim mülkler lazım. Bak burada bir sürü şey var. Yapılması gereken. Ben bunları kaydetmek istiyorum aslında. Canlı yayında yapabiliriz bunları. Just Cause ikiyi bitirdikten sonra belki sizler de isterseniz yapabiliriz. Bu arada Infernus'u kesinlikle alacağım. Alamadım. Kırmızı ışık durman lazım. Aynen öyle. Biraz hızlı gidelim artık. Çok yavaş gidiyoruz. Hızlanma vakti geldi. Şuradan dönelim. Şuradan da dönelim. Buradan devam et. Bizim mülke doğru gidiyorum. Lance ile ortak olan. Oradan gideceğim. Oradan büyük ihtimalle yolumu bulabilirim. Hayır. Hayır hayır, oraya gitmiyoruz. Yol buldum. Daha kısa bir yol buldum. Orası bizim için uzundu. Buradan gidelim bari. Burası kısaltabilir. Belki buralarda da bir şeyler bulabiliriz. Alınabilecek mülkler. Görev yapabileceğimiz mülkler arıyorum ben bu arada. Onları bulmaya çalışacağım. G T A San Andreas hakkında da şunu söyleyeyim. Hikayesini bitireceğiz. Yakın bir zamanda onu da bitireceğiz. Ama beş gün içerisinde, yani bugün günlerden ne? altı Aralık galiba. altı Aralık'tan sonra bir beş gün boyunca ben G T A San Andreas paylaşacağım. on gün sonra da, yani on gün içerisinde de G T A beş paylaşacağım. on gün üst üste. Nedenini de söyleyeyim sizlere. Diğer serileri bitirmeye çalışacağım. Yeni yıla yepyeni serilerle girmek istiyorum ben. Bu isteğimi zaten biliyorsunuz. Artık yeni serilere başlamamız lazım. Bu oyunlar bizi uzun vadede bir yere götürmez uzatmamız. Bunu alabiliyor muyum ben?
Be careful, all right?
yirmi bin diyor. Aldım, güzel. Oh be, dondurmacıyı aldım. Artık dondurmacı bizim. Merhaba. Bu görevleri yapacağız şimdi.
Who are you?
Your new owner.
Senin yeni sahibinim. Buranın yeni sahibi.
Were you now or at any time a child?
Oğlum.
What are you talking about?
Neden bahsediyordun?
Were you a child?
Evet.
Jess, calm down.
Sakinleş, neyin var senin?
What's wrong with you?
Knew it!
Biliyordum, bir çocuk.
A child! A dirty, stinking, sniveling, snotty, vile, puking, crying baby.
Hayırdır ya? Ne oluyoruz ya?
A baby!
Kadına bak.
An awful, horrible, disgusting little boo-hoo!
Teyze sorun ne? Ne istiyorsun?
Mommy doesn't love you.
Çocukları sevmiyormuş.
You little shit!
Ne yapıyorsun? Sakin ol ya.
Ow, calm down.
I hate babies, and I hate children.
Bebeklerden nefret ederim. Çocuklardan da.
They're dirty, sniveling, snotting, vile, puking
E çocuk
Enough
little...
bunlar, yeter ya.
already!
Senin neyin var?
What is wrong with you?
Sorunun ne?
You make soft ice cream, okay?
Dondurma yapıyorsunuz değil mi? Çocuklar için özel.
It's purely for kids. What kind of psycho are you?
Sen nasıl bir psikopatsın ya?
Just so I understand this, why make children happy?
Neden onları mutlu etmeye çalışıyorsun dondurmayla?
Oh, you stupid, sniveling, snotty brat!
Shut up!
The ice cream is a front.
Dondurma görünürdeki mal.
We distribute other non-dairy products.
Aslında başka şeyler satıyoruz. Nasıl şeyler acaba?
And if I see a kid, I put him to good use. Don't I, kiddies? Yes, yes, I do.
Bu kadın kafayı yemiş, çatlağın keti, çatlağın teki galiba.
Mommy doesn't love you. She hates you.
What a nice lady.
Et bakalım, nefret et. Çocuklar da senden nefret ediyor.
Still, you know, I hear there's good money in ice cream.
Dondurma fabrikasını aldık. yirmi bin. Ucuzmuş. yirmi K'ya aldık bunu, eyvallah. Aracımız da geldi buraya. Oo, save yerimiz de gelmiş. Ben bir tane save alır mıyım? Yapıştıracağım tabii ki de. Almaz mıyım? Alırım. Hemen bu fırsatı bana sağladığın için teşekkürler. Hemen başlayalım buna. Buy Group. Aracını, minibüsünü kullan diyor. Her satış yaptığında daha çok polis gelir. Tamam.
Where we going now, boss?
Ee, anladım bunları. Leadership ve veya vesaire ayarlayabiliyorsun bu şeyleri.
Today, man.
Çalıştırabiliyorsun. Çetelere dikkat et diyor. Tamam, çeteler biz de halledebiliriz bence.
You know I've been loyal.
Bunlardan uzağa gideceğim zaten. Aman yani bunlardan, bunlara yakın bir yerde yaparsak zaten bizim işimizi bitirirler. Burası olur galiba. Gelen giden var mı? Almak isteyen var mı? Şöyle bakalım. Güvenliğe de dikkat etmek lazım bu arada. Güvenlik sıkıntı çıkarmasın bize. Gel gel dondurmacı gel, dondurmacı gel. Dondurmacı. Kaç saniye yapınca bitiyordu bu? Acaba kaç saniye yapınca bitiyordu? Bilenler var mı? Polisler geliyor. Aman dikkatli olalım da yakalanmayalım. Yolu kapattık galiba. Bu bölgede başka bir müşteri yok diyor. Güvenlik ister misin? İstemezsin peki. Dondurma güzel ya. Aman polise dikkat. Polis hemen geliyor arkamdan. Yok mu burada dondurma isteyen biri? Dondurma var. Dondurma ister misin? Dondurma. Gelenler var, gel. Gel gel dondurmaya gel. Dondurmaya gel. Dondurmacı geldi. Ayağınıza kadar geliyoruz. Gelin dondurmalar. Lan müşteri mi ezdin? Müşteri. İyi misin müşteri? Yemedi ya. Kadın yemekten vazgeçti. Bir dondurma için öleceğim mi be dedi. Allah cezanızı. O ne lan? Önümdeki arabayı görmedim. Dondurma var. İstiyor musun dondurma? Gel gel. Dondurmamız var. Hemen şöyle arkamı kontrol edeyim. Polis gelmesin. Polise yakalanmak istemiyorum. Dondurma var. Gelen gelsin, gel gel. Daha gelen var. on üç oldu. Bu arada ne oluyor? Hayırdır? Aman ne oluyor be? Aman diyeyim. Öyle bir şey yok. Bu bölgede başka müşteri yok diyor. Bence var. Bir bana sıkıyor. Hayırdır?
Bu kadar satabildik. Neyse. Aman ne oluyor be? Ne yapıyorsun güvenlik yani, illa öldüreyim mi? İlla öldüreyim mi? on beş tane sattık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde bu dondurmacı görevine devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.